Akit, Ali Karahasanoğlu, Bİ BİTMEDİNİZ GİTTİ. AK Parti 21 yıldır iktidardaymış. Bunu hatırlatıp makineli tüfek gibi saydırıyorlar. Ne istiyorsanız yapıyorsunuz. Siz kendinizi muhalefet mi sanıyorsunuz? Tek adam yönetimindeyiz. Bir kişinin iki dudağı arasından çıkanlar itirazsız hayata geçiriliyor. AK Parti şaşırdı. Yeter, söz milletin sloganıyla 14 Mayıs seçimlerine gidiyor. Oysa kendisi iktidarda. Benzeri çıkışlarla bir algı operasyonunu sürdürüyorlar. Bugün hala 12 Eylül darbe anayasasının yürürlükte olduğunu, değiştirmek istenildiğinde CHP'nin ayak sürtmesi sebebiyle değiştirilemediği, 2007, 2010 ve 2017'de olduğu gibi ancak referandumla bazı maddelerin değiştirilebildiğini gizliyorlar. 12 Eylül darbesinin baş faili Kenan Evren'in önce Yargıtay üyeliğine, sonra da Anayasa Mahkemesi üyeliğine getirdiği Ahmet Necdet Sezer'in CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu tarafından ziyaret edilip destek aldığını gizliyorlar. AK Parti için başörtüyü serbest bırakmak istedi diye kapatma davası açıldığını ve kapatma şeklinde olmasa bile hazine yardımının kesilmesi şeklinde mahkumiyet kararı aldığını gizliyorlar. AK Parti tek başına iktidardaymış ve 21 yıldır her istediğini yapıyormuş. Geçmişi boşverelim. Asrın felaketi olarak kabul edilen Kahramanmaraş merkezli iki deprem sonrasında yaşanan gelişmeler çerçevesinde somut örnekle söyleyeyim. AK Parti gerçekten tek başına iktidarda mı? Halkın %50'den fazla oyuyla Cumhurbaşkanlığı koltuğuna oturan Tayyip Erdoğan, gerçekten seçmene verdiği sözleri hayata geçirme açısından özgür şekilde kararlar alabiliyorlar mı? Kendisine engeller çıkartılmıyor mu? İstanbul Teknik Üniversitesi'nin resmi internet sitesinden yayınlanan bir bildiri hakkında soruşturma açılıp, Şehir Bölge Planlama Bölüm Başkanı Profesör Doktor Funda 25oğlu görevden alındı da olaydan haberdar olduk. Meğerse asrın felaketi sonrasında bir grup hani devlet nerede diye depremzedeleri kışkırtırken bir grup kurtarma çalışmalarını baraj patladı, herkes kaçsın kendini kurtarsın diyerek sekteye uğratırken bir başka grup enkaz altında kalan kadınların bileziklerini gasp etmek isteyenler kolları kesiyor iftiralarını atarlarken bir başka grup çadır yok, diğeri konteyner yok, bir başka diğeri çadırlara verilen elektrik için sayaç takıldı, para alınacak yalanını yayarken Bir başka grup Hatay'da 4 mahalle Cumhurbaşkanı imzasıyla riskli alan olmaktan çıkarılmış palavrasını atarak gerçekte tam aksine Bakanlar Kurulu'nun riskli alan ilan ettiği 6 mahalle soldan çarklı kesimlerin açtıkları davalarla riskli olmaktan çıkarılıp depremde büyük kayıplara sebep olunduğu gerçeği gizlenirken bir başka grup depremzedelerin acilen kapalı mekanlara yerleştirilmesi için yüz yüze eğitim yerine online eğitime geçme kararı alınıp üniversite yurtlarına da muhtaç insanlar yerleştirildiğinde üniversitelere kıymayın, öğrencilerimizi mağdur etmeyin diyerek sanki online eğitim asla olmazmış, yüz yüze eğitimde sınıflar tıklım tıklım doluymuş gibi algılar üretirlerken İstanbul Teknik Üniversitesi'ndeki bir grup profesör de yanlarına araştırma görevlilerini de alarak ne yapalım, ne yapalım, seçime 45 gün kala ne yapalım da Tayyip Erdoğan düşmanlığımızı gösterelim, iktidara nasıl çakalım diye uzun uzun düşünmüşler. Ve sonunda tek başına iktidar olduğu ileri sürülen AK Parti yönetiminin deprem bölgesinde yapılaşma ile ilgili Cumhurbaşkanı imzasıyla 23 Şubat 2023 tarih ve 126 numarayla yürürlüğe aldığı kararnameyi eleştiren bir bildiriyi hem de üniversitenin resmi sitesinden yayınlamışlar. Ne deniyor bildiride? Öncelikle başlığını vereyim. İTÜ Mimarlık Fakültesi Şehir ve Bölge Planlama Bölümü öğretim üyeleri ve yardımcılarının ortak bildirisi. İTÜ'nün ilgili bölümünün öğretim üyelerine baktım. Benim tespitlerime göre en az 3 profesörün bildiride imzası yok. Ama onlar ortak bildiri diye yayınlıyorlar. Varsın yayınlasınlar. Ama bildiride doğruları söylesinler. Bildiride hangi cümleler yer alıyor ona da bakalım. Olağanüstü hal kapsamında yerleşme ve yapılaşma ile ilişkin Cumhurbaşkanlığı kararnamesinin ülkemiz yerleşmeleri ve kentleşmesinin geleceği konusunda endişe verici sonuçlar ortaya koyacağı yönündeki görüşümüzü kamuoyuyla paylaşmak isteriz. Tek başına iktidarmış. %52 oy alan ancak ülkeyi yönetirmiş. Türkiye Büyük Millet Meclisi diye bir yasama organı varmış. Ve bu yasama organı vasıtasıyla millet kendini idare eder demiş. Hepsi palavra, hepsi hikaye. Seçime girse 100 tane oyu bir yerde toplayamayacak olan sözüm ona profesör etiketli kişiler halkın seçtiği Cumhurbaşkanına posta koyuyorlar. Endişe verici sonuçlarmış. Hadi oradan CHP'nin harcına kürek sallayanlar nasıl da utanmıyorlar. Her dediğim kanunmuş. Her istediğini yapıyormuş. Kimse de itiraz edemiyormuş.
O öğretim üyeleri sıcak yataklarında uyurken bu ülkenin Cumhurbaşkanı depremzedelerin ellerinden tutmak için bölgeye ardı ardına defalarca gitti. Hızlı şekilde kararları aldı. Bunlara kalsa 10 yılda planlarlar, 20 yılda temel atarlar, 40 yılda da binayı yaparlar. Bizler ya görürüz ya göremeyiz. Depremzedeler de yapılacak binalara ya girerler ya da torunlarına bırakırlar. Hani endişelerini somut bazı bilgilerle destekleseler, bilim insanlarına kulak vermek gerekir deyip dikkate alacağım. Bildiriyi baştan aşağı okumak üzere kendimi kilitlerken daha ilk cümlede notumu veriyorum. Bu kararname kısa sürede deprem sonucu ortaya çıkan barınma ihtiyacına yanıt verme hedefine sahip olmasıyla Türkiye'de köklü bir geçmişe sahip şehir ve bölge planlama bilim alanı ve mesleğinin birikimlerini göz ardı etmekte, daha orta ve uzun vadede büyük sorunlara yol açabilecek bir nitelik taşımaktadır. Köklü geçmişe sahipmişler. Mesleğin birikimleriymiş. Evet, Türkiye'nin halinden sizin köklü geçmişinizi anlıyoruz. Şehirlerin planlaması denilince Avrupa'daki dümdüz yolları, ip gibi dizilmiş binaları, onun karşısında Türkiye'deki kargacık burgacık yolları görüyor, sizin köklü geçmişinize de not veriyoruz. Şehirlerin olumsuz notlarının yanı sıra nerede TOKİ yapılaşması varsa orada olumlu not verilecek yapılaşma var. Bu köklü geçmişe sahibiz diyenler de işte o TOKİ konutlarına karşılar. Şimdi gelin de AK Parti tek başına iktidar deyin. AK Parti tek başına iktidar olsaydı bugün bu sözde bilim insanlarının yeri üniversite değil, rakip siyasi partinin arşiv servisleri olurdu.